Şimdi de prizmalardan bahsedeceğiz. Prizmalar ışığı geçirebilen saydam camlardan yapılmış şekiller, farklı şekillerdeki cisimler. Bunların amacı ışığı iki kere kırabilmek. Yani bir prizmada ışık iki kere kırılabilir. Neden? Çünkü cama girerken bir de camdan çıkarken iki kez kırılabilir. Bunların optikte farklı uygulamaları var. Şunlar zaten mercek şekli görülüyor. Şunlar mercek şekli şurada görülenler. Şurada bakın dikdörtgen şeklinde bir ışık prizması var. Burada da üçgen şeklinde bir ışık prizması var. Genelde biz tam yansımalı prizmaya göreceğiz. Tam yansımalı prizma ikizkenar dik üçgen şeklinde olan prizma. Şunu kastediyoruz bakın, dik üçgen, ikizkenar dik üçgen şeklinde bir cam prizma var. Dolayısıyla ikizkenar dik üçgen olduğu için şu açılar 45-45 olacaktır ikizkenar dik üçgende. Bu ikizkenar dik üçgenin bir özelliği var. Çünkü ışık ikizkenar dik üçgene girdiğinde kesin en az bir yansıma yapar. Şuradan da görelim bir prizma, ışık prizması. Görüyorsunuz tam yansıma yapabiliyor. Tam yansıma yapabiliyor. Sınır açısına göre camdan havaya çıkamayabiliyor. Yansıma yapıp tıpkı aynalar gibi farklı doğrultulara gidebiliyor ışık. Yarım daire şeklini görüyoruz. Yarım daire şeklinde de aynı şekilde tam yansıma yapabilir. Sınır açısına göre tam yansıma da yapabilir, yapmayabilir. Görüyorsunuz burada da yarım daire şeklinde. Yarım daire şeklinde de düz ortama girerken kırılmış. Şu merkezden geldiği için bakın şuradaki ışın merkezden geldiği için şurası hemen hemen merkez. Merkezden gelen ışın olduğu için merkezden gelen ışın sonuçta normal üzerinde gelen dik gelen ışın gibi olduğu için kırılmadan devam etmiş yoluna. Kırılma göstermemiş. Ama diğer ışınlarda bakın kırılma var, görüyoruz. Merkezden gelmeyen ışınlar küresel yüzeylerden kırılabiliyor. Şimdi bu ışık prizmasını bir simülasyonla görelim. Daha yakından göreceğiz simülasyonla. Görüyorsunuz hareket ettirdiğimiz zaman şu bir prizma, şu dik üçgen şeklinde bir prizma, dik üçgen prizma. Fakat biz bunu değiştirebiliriz. Mesela şöyle eşkenar üçgenine benzetip açıları mesela şuradan daha rahat olacak. 60 derecelik eşkenar üçgen. Eşkenar üçgen prizma yaptık. Dolayısıyla eşkenar üçgenin prizmada iki sefer kırıldığını, ışığın iki sefer kırıldığını görüyoruz. Eşkenar üçgen şeklinde bir cam kesmişiz. Yani şu camdan ibaret üçgen şekil, üçgen bir cam kesmişiz. Diğer ortam hava. Dolayısıyla şimdi biz normal çizersek mesela şuradan yüzey normali dik olacak. Yüzey normalini çizdik. Şuradan da yüzey normalini çizebiliriz. Dik olacak şekilde. <clears throat> Şu açılar dik. Bunlar yüzey normali. Yine Snell yasasına uyar. Görüyorsunuz şuradaki açılar Snell yasasına uyar. Yani şuraya mesela theta 1, buraya theta 2 dersek n1 çarpı sinüs theta 1 eşittir n2 çarpı sinüs theta 2 kuralı burada da geçerli olacaktır. Şimdi Açısını değiştirdiğim zaman görüyorsunuz. <clears throat> Prizmadan çıkamayabilir karşı taraftan. Sınır açısına yaklaştıracak öyle açılar ayarlamış oldu ki tam sınır açısını geçtik. Tam yansıma. Yani prizma içerisinde ışık az önce videodan da gördüğümüz gibi tam yansıma yapabilir. Şimdi ikizkenar dik üçgen şekline dönelim biz. İkizkenar dik üçgen şeklindeki prizmada görüyorsunuz dik geldiği için şu ışın, dik gelen ışın cama kırılmadan girmiş. Fakat şurada dik gelmediği için, çünkü yüzeyi nasıl çizerim ben, yüzey normalini nasıl çizerim? Şöyle çizerim. Buraya dik gelen ışın değil çünkü görüyorsunuz ki bir açı var. Şuradaki açı dik gelmemiş. Normal üzerine gelmediği için tabii ki kırılacak. Havaya geçerken normalden uzaklaşarak kırılacak. Dolayısıyla bu prizmada dik gelen ışın kırılmamış ve havaya geçerken normalden uzaklaşacak şekilde kırılmış. Şimdi camın kırılma indisini ayarladık. Kırılma indisi 1,5 olan cam olsun bu. Ki zaten genelde camların kırılma indisi yaklaşık 1,5'tur. Kırılma indisi 1,5 olacaksa eğer tam yansımalı prizma elde ediyoruz. Yani kırılma indisi 1,5 ve 45-90-45 yani ikizkenar dik üçgen şeklinde prizma. Bu prizmayı biz tam yansımalı prizma diyoruz. Zaten bakın bunun şey açısı belli, sınır açısı belli. Cam hava sınır açısı. Kırılma indisi 1,5 olan cam ile hava arasındaki sınır açısı 41,81 demiş. Yaklaşık 42 derece bile kabul edilebilir bu. 42 derecelik bir sınır açısı var. Ne demek 42 derecelik sınır açısı? 42 dereceyle gelirse tam sınırda gider. Veya 42'den büyük bir açıyla gelirse tam yansıma yapar demek. Yani sınır açısının tanımı bu. Diyoruz ki cam hava sınır açısı 42 derecedir. Şimdi normali bir çizelim şuradan. Şu bizim yüzey normalimiz. Yüzey normalini çizdik. Şimdi bu ikizkenar dik üçgen demiştik biz. Dolayısıyla 45 derecelik bir cam bu. 45, 90, 45. Şimdi şu dik gelen ışındı. Bu dik gelen ışın olduğu için şurası da dik. O zaman şurası da 45 derece yapacak. O zaman burası da 45 derece yapacak. Şimdi bakın gelen ışın şu. Camdan havaya gelen ışın sınır açısından büyük gelirse tam yansıma yapar. Kural bu. Şimdi camdan 45 derecelik bir açıyla gelmiş. Camdan havaya geçmek isterken 45 derece. Yani sınır açısı olan 42'den büyük. Dolayısıyla bu tam yansıma demektir. Gerçekten de tam yansıma yapacak. Tam yansıma eşit açıyla olur biliyorsunuz. 45 derecelik açıyla olur. Mecbur burası da 45 olur. 45 45 demek ki şurası 90 olur. 90 olduğu için zaten kırılmadan geçer. Işığın izlediği yolu geliyorsunuz. Tam yansımalı prizmaya dik gelen bir ışın diğer kenara dik olacak şekilde gitti.
Şimdi farklı bir konumda gene ikizkenar dik üçgen şeklinde tam yansımalı prizmamız var. Yani sınır açısı 42 derece olan ikizkenar dik üçgen şeklinde bir prizma. Tam yansımalı prizma diyoruz. Şimdi bu tam yansımalı prizmaya hipotenüse dik gelen bir ışın görüyorsunuz. Kırmızı bir ışın hipotenüse dik gelmiş. Şimdi hipotenüse dik geldiği için şurası 45. İkizkenardaki üçgen şeklinde olduğunu biliyoruz. 45-45 üçgeni. Şurası 90. 90 derecelik açıyla geliyor ışın. Kırılmadan geçer. Kırılmadan geçti. Buraya kadar geldi. Şimdi o zaman şurası da 45. Normali çizsek, şöyle yüzey normali çizsek, normal yapılan açı da 45. Sınır açısından büyük. Demek ki tam yansıma yapacak. Tam yansıma eşit açıyla olur. Şurası da 45 olur. Burası 90'dı. Dik üçgen prizma çünkü. O zaman burası da 45. Tam yansıma yapacak 45 ile gelen burası da 45. Şurası da 45'ti. O zaman şura 90. Demek ki ne oldu? Dik geldi. Şöyle iki yansımadan sonra dik geldi. Dik gelen ışın kırılmadan geçer. Bakın ışığın izlediği yol 180 derece ters çevrilmiş oldu. Prizmaya girdi. Zıt yönde ve paralel doğrultuda prizmayı terk etti ışın. Şimdi de gene tam yansımalı prizmada hipotenüse paralel gelen ışını görelim. <clears throat> Hipotenüse paralel gelen ışın. Öncelikle şu şeyleri bir çizelim. Dikleri bir çizelim. Yani normal yüzey normallerini bir çizelim. Yüzey normali şurası. Yüzey normali şurası. Yani yüzeylere dik çizdik. Yüzey normali burası. Şimdi şuradaki açılara bakalım. Şuradaki açılar, ışığın normallerle yaptığı açıları belirginleştiriyorum. Işığın normalle yaptığı açılar bunlar. Şimdi dikkat ettiysek şurası dik gelen ışın değil. Dolayısıyla normale yaklaşarak girdi. Normale yaklaşacak şekilde prizmaya girdi. Şimdi şu açının 45 dereceden büyük olduğu kesindir. Zaten şurası 45 derece biliyorsunuz. Şurası 45 derece. Şurası 45'ten iyice küçük olur. 90'dan çıkarırsam burası kesin 45'ten büyük. 45'ten büyük olan sınır açısı olan 42'den gene büyüktür. 42'den büyük, yani sınır açısından büyük gelirse tam yansıma yapar. O yüzden tam yansıma yapmış. Şimdi dikkat ettiyseniz buradaki açılar da eşit olacak. Şu açıya mesela x açısı dersek burası da x açısı olacak. Şurası zaten bakın toplam 45. Şurası 45 ya. 90 derece çizdiğimiz için şurası 45'ti. Dış açı iki iç açının toplamını eşitlersem şura 45 eksi x. O halde aynı şey burada da geçerli. Çünkü bakın şurası da 45. İkizkenardaki üçgen şeklinde olduğu için prizmamız. Burası da 45. Demek ki burası da 45 eksi x. Aynı açılar. Yani şurada onu belirginleştirelim. Şuradaki sarı açıyla buradaki sarı açı birbirine eşit. Bunu ispatladık geometrik olarak. Demek ki bu açılar eşitse, camdaki açılar eşitse havadaki açılar da eşit olur. Havadaki şu açılar da eşit olacak. Havadaki bu açıların eşit olması demek bunların paralel gitmiş olması demektir. Yani demek ki ışık paralel bir yol izliyor. Onu şöyle de görebiliriz.
Gördüğünüz gibi hipotenüse paralel gelen bir ışın paralel doğrultuda gene çıkıyor. Bir tam yansımadan sonra paralel doğrultuda çıkıyor. Şimdi bu ışığın prizmalarda renklere ayrılmasından bahsedeceğiz. Eğer beyaz bir ışığı, beyaz renkli bir ışığı prizmaya, üçgen prizmaya gönderirseniz renklerine ayrıldığını görürsünüz. Yani gökkuşağı renklerine ayrıldığını görürsünüz. Bunun sebebi şu. Aslında ışığın rengine göre maddenin kırılma indisi vardır. Yani bizim kırılma indisi dediğimiz şey aslında ışığın rengine bağlı. Mesela biz kısaca camın kırılma indisi 1,5 diyoruz mesela. Halbuki kırmızı ışık için farklı, mavi ışık için farklı. Işığın rengine göre değişen bir kırılma indisi vardır camın. Çok az da olsa fark eder. Şurada verilmiş. Kırmızı için camın kırılma indisi 1.5205, sarı için şu, mavi için şu. Yani demek ki her renk için farklı bir kırılma indisi var. Demek ki beyaz ışık renklerine ayrılıyor. Beyaz ışık hepsinden ihtiva ediyor yani. Bütün bu renklerin kırmızı, işte turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Bütün bu renklerin bileşimi beyaz ışık. Beyaz ışık bütün renklerin karışımı demek ki. Ve cam farklı kırılma indisi uyguladığı için, renkten renge farklı kırılma indisi uyguladığı için normalde beyaz ışığın içinde bir bütün olan bu renkler mecburen ayrılıyor. Şöyle düşünün, kırmızı en az kırılan. Çünkü kırmızı ışık için kırılma indisi en düşük. Mor ışık için kırılma indisi en büyük. En az kırılan kırmızı olduğu için bakın şöyle bir kırılma, daha az bir kırılma. Mor daha çok kırılma göstermiş. Bu kırılmalardan farklılığından dolayı bunlar ayrılır birbirinden. Normalde beyaz ışıkta tek vücut olan bu renkler birbirinden ayrılır ve biz renkler ayrılmayı, gökkuşağı renklerini görürüz. Işığın prizmada renklerine ayrılması ile ilgili bir deney bakın. Şurada ince bir ışın demeti geliyor ve perde üzerine düşüyor, görüyorsunuz. Yani şöyle kalın bir ışın demeti aslında o gelen. Biz aynada vurduğu zaman, yani buradaki zemine vurduğu zamanki çizgi gibi görebiliyoruz onu. Şöyle düz bir ışın gelmiş ve şurayı aydınlatmış. Şimdi bir tane mercek gelecek ve onun önüne konulacak. Görüyorsunuz oraya bir prizma, ışık prizması getirildiğinde bu ışık prizması renklerini ayırıyor. Gördüğünüz gibi en az kırılan kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Buraya doğru giden bir renk dağılımı görüyoruz. Çünkü beyaz ışık, orada gördüğümüz beyaz ışık prizmadan geçtikten sonra renklerine ayrıldı. Görüyorsunuz renklere ayrılma. Şimdi birinci prizmaya özdeş ikinci bir prizma daha gelecek. İki tane prizma tekrar aynı şey yaptı. Işığı topladı.
Prizmada ışığın nasıl renklere ayrıldığını gördük. Şimdi biraz bu ışık renklerinden bahsedelim. Işık için 3 temel renk vardır. Ana renk dediğimiz renkler. Yani diğer renk ışıklar bu temel renklerin, bu ana renklerin karışımıyla elde edilebilir. Mesela şuraya bir kırmızı ışık. Mesela duvara kırmızı ışık düşürdüğümüzü düşünün. Kare şeklindeki bir fenerden duvara kırmızı ışık düşürmüşüz. Duvara mavi ışık düşürmüşüz. Bir de duvara yeşil ışık düşürmüşüz. Kırmızı, mavi, yeşil. Bunlar ana ışık renkleri. Şimdi kırmızı ile maviyi karıştırdığımız zaman bakın kırmızı ile mavi ışık karıştığı zaman kırmızı ışıkla mavi ışığın karışması pembemsi bir renk verdi. Bu renge magenta denir. Magenta rengi. Kırmızı ışık artı mavi ışık eşittir magenta renkli ışık. Görüyorsunuz. Kırmızı ile yeşili karıştırsak, kırmızı ışıkla yeşil ışık birleşirse sarı ışık elde edilir. Burada da görüldü. Kırmızı ile yeşil sarıyı verdi. Mavi ile yeşil karışırsa mavi ışıkla yeşil ışığın karışması da siyan adlı rengi verdi. Siyan rengi bu. Açık mavimsi bir renk. Siyan denir bu renge. Şimdi hepsinin karışımını görelim. 3 ışığı da karıştırırsam kırmızı, mavi, yeşil. 3 ışığı da karıştırırsam beyaz rengi elde ederim. Dolayısıyla doğadaki bütün renkler bu üç temel rengin çeşitli oranlarda karışmasıyla elde edilebilir. Mesela dedik ki biz kırmızı ile yeşil karıştığı zaman sarıyı veriyor. Şimdi yeşilden biraz az alırsak, yani pardon kırmızıdan az alırsak, kırmızıyı sönükleştiriyorum, siyahlaştırıyorum, sönük. Yeşilden çok, yeşil ışıktan çok var. Az kırmızı çok yeşil, yeşilin başka bir tonunu verdi. Fıstık yeşili gibi bir tonu verdi. Sarıya geldik. Şimdi biraz da yeşili azaltalım. Yeşili azalttığım zaman bakın turuncuya geldim. Kırmızısı çok olan yeşil turuncu. Hatta kahverengiye kayan renkler bile görebiliyoruz. Görüyorsunuz. Bunları farklı oranlarda karıştırarak mesela açık mavi veya gökyüzü mavisi rengi görüyorsunuz. Siyan dediğimiz renk. Maviden azalırsak yeşilin farklı bir tonu. Hatta üçünün karışımında da bunu görebiliriz. Ortadaki artık beyaz değil, krem rengi gibi tonlar oluştu. Bu oranlar yaparak, ayarlayaraktan çok farklı tonları belirleyebiliriz. Mor renk elde ettik mesela şurada. Şimdi ara renklerden bahsedelim. Bu ara renkler aslında boya renkleri diye de geçer. Işık için düşünürsek bunlar ara renk, ışık için düşünürsek. Ne demek ara renk? İkili karışımlardan elde edilmiş. Az önce hatırlıyorsunuz. Kırmızıyla yeşilin karışması sarıyı veriyordu. Mavi ile kırmızının karışması magentayı veriyordu. Mavi ile yeşilin karışması siyanı veriyordu. İşte bunlar bu ikili kombinasyonlar. Az önce iki ışığın karışmasıyla elde edilen renkler şimdi ara renkler olarak adlandırıldı. Ara renklere boya renkleri de denir. Yani ışık renklerinin karışması boya renklerinin karışmasından biraz farklıdır. Mesela siyan renk boyayla sarı renk boyayı karıştırırsanız yeşil elde edersiniz. Çünkü baskın olan yeşildir bakın. Şöyle düşünün. Siyan renk Kimin karışımıydı bu siyan? Mavi ile yeşilin karışımıydı. Yani mavi artı yeşil. Mavi artı yeşilin karışımı siyandı. Burada ne vardı? Kırmızı artı yeşil sarıyı veriyordu. Kırmızı artı yeşil de sarıyı veriyordu az önce. Şimdi mavi ve yeşilin karışımı, kırmızı ve yeşilin karışımı. Yeşil dominant. Dolayısıyla bu siyan renk olduğu için üzerine biz bunun beyaz ışık düşürsek, yani şu rengin, şuradaki siyan rengin, açık mavi rengin üzerine beyaz ışık düşürürsem hangisini yansıtacaktır beyaz ışıktan? Kendi renklerini ve komşularını yansıtacaktır. Mavi renk yansıyacak, mavi yansıyacak, bir de yeşil yansıyacak. Yeşil yansıyacak. Dolayısıyla bu ikisini karıştırdığın zaman, yani siyan renk boyayla sarı renk boyayı karıştırdığın zaman ortak olan hangisi? Yeşil, yeşil görünecek demektir bu. Benzer şekilde bunu karıştırdığımız zaman. Bakın şu kırmızı artı maviydi. Magenta dediğimiz kırmızı artı mavi. Sarı, kırmızı artı yeşil, ortak olan kırmızı. Bu iki boyayı karıştırırsanız kırmızı boya elde edersiniz. Bu iki boyayı karıştırırsanız mavi boya elde edersiniz. Çünkü ışık renkleri açısından ortak olanlar bunlar. Biraz da cisimleri neden renkli gördüğümüzden bahsedelim. Cisimler neden renkli görünür? Çünkü her cisim üzerine düşürdüğü ışığı yansıtır. Mesela cisim tek renkli bir renkten yapılmışsa, diyelim ki kırmızı tek renkli bir ışık ya, kırmızı renkli bir cisim düşünün. Şurada görelim. Kırmızı renkli bir cisim düşünün. Kırmızı renkli cismin üzerine beyaz ışık düşerse, bu beyaz ışıkta biliyorsunuz hepsi var. Beyaz ışıkta hepsi var. Hatta şöyle gösterelim beyazı. Şöyle beyaz ışık düşmüş. Beyaz renk ışık düşerse beyaz ışığın içinde bütün, bütün renkler var. Şimdi kırmızı rengin özelliği, kırmızı renkli maddenin özelliği şu. Bu beyaz ışık içerisinde en çok kırmızı olanı yansıtıyor, diğerlerini soğuruyor. Kırmızı bir de bunun yakını olan turuncu rengi yansıtıyor. Fakat baskın olarak en çok yansıttığı kendi rengi. Aynı şekilde beyaz ışık mavi cisme düşse, beyaz ışık şöyle mavi cisim üzerine düşse beyaz ışık, beyaz ışığın içinde hepsi var. Mavi renkli cisim maviyi yansıtıyor, maviyi yansıtıyor, mavi ışık yansıtıyor. Diğer renkleri soğuruyor. Çok az da kendi komşularını soğurur. Kendi komşularından kastımız bu kırılma sırasındaki. Şimdi en az kırılan kırmızı demiştik. Daha sonra turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Bu sırayı bilmekte fayda var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Yani bu prizmada kırılma sırası. En az kırılan kırmızı, en çok kırılan mor. Dolayısıyla en büyük dalga boyu kırmızının, en küçük dalga boyu morundur. Aşağı doğru ışığın dalga boyu azalır aşağı doğru gidildikçe. Işığın dalga boyu azalır. Frekansı ve enerjisi artar.
Öyle diyelim, frekans veya enerji, ışığın taşıdığı enerji artar aşağı doğru inildikçe. Fakat dalga boyu azalır. Bunları dalgalar ünitesinde daha detaylı göreceğiz. Dalga boyu, frekans ne demek? Fakat bunları bilmekte fayda var. Dolayısıyla mesela sarı renkli ışığın komşuları dendiği zaman şunu anlayacaksınız. Şimdi sarı renkli ışık şu. Bunun komşusu kim var? Turuncu var. Sarının komşusu. Bir de altında yeşil var. Sarının komşuları turuncu ve yeşil olduğunu anlayacağız. Dolayısıyla mavi renkli bir cisim hangi ışınları yansıtır demek ki? En güçlü olarak, en baskın olaraktan kendi rengini maviyi yansıtır. Mavinin komşuları mor vardı. Çok az da mor yansıtır. Bir de mavinin komşusu yeşil vardı. Çok az da yeşil yansır. Ama güçlü olan, en çok yansıyan ışık mavi renkli ışıktır ve o yüzden cisim mavi görünür. Yani düşünün ki beyaz ışık bu cismin üzerine düşüyor. Mavi cismin üzerine düşüyor. Beyaz ışığın içinde bütün renkler var. Fakat bu cisim mavi ışığı yansıtıyor, diğerlerini soğuruyor, emiyor diğer ışığı. Dolayısıyla gözümüze mavi ışık geldiği için biz bunu mavi olarak algılayacağız demektir. Kırmızı ışık da yeşil ışık da aynı şekilde kendisini ve çok az da komşularını yansıtır.